Oğlum asıl baş belası geliyor. Kaçın. Aklı olan kaçsın.
Gel. Gel eşşoğlu eşek gel.
Ha, anladım. Anladım.
Yine sıçayım senin gel.
Oha, sakin lan.
Ben gidiyorum ya.
Bundan öldürdüm. iki yüz elli bir level olmuş.
Topluyduk orada da bu azaldı.
Öleceğim. Ya benim dövüşecek bir şeyim yok.
Ben
Onu yapmaya çalışıyorum. Nereye gittiniz?
Ya ananı kim kırdı bunu ya?
Lan! Saldırıyor.
<laughs> Çıldırırım bu oyunda ben.
Saldırıyor.
Bunun içine şimdi et koyayım. Etimi çalmış piç. Ay ananın. Anana vur anana, bekle geliyorum bekle.
Çıldırırım bu oyunda ben.